Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Videomun sonuna kadar izlemeyi, like atmayı ve en sonunda abone olmayı kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz bunun ne kadar değerli olduğunu benim için. Arkadaşlar bugün değişik bir sistem denemeye karar verdim. Siz değerli takipçilerime hazır kuponlar yayınlamayı düşündüm bugün. Bu deneme videosu diyeyim arkadaşlar. Eğer böyle tutturursak bu şekilde videoların gelmesi çoğalacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bütün seçimleri ben yaptım arkadaşlar. Bütün üçlü kombinasyonları ben oluşturdum. Siz değerli takipçilerim için. Bazı riskli maçlar da var. Bazı garanti gördüğüm maçlar da var arkadaşlar. Onların hepsini birer kombin haline getirip siz değerli takipçilerim için yorumladım. İlk kuponum arkadaşlar bugünkü ilk kuponum diyorum çünkü artık bu konsepte eğer başarabilirsek bu konsept üzerinde devam edeceğim. İlk kuponum West Ham Manchester City maçı arkadaşlar. 2.5 gol üstü 1.41 oranıyla güzel bir oran diye düşünüyorum. Preston Liverpool maçı 2.5 gol üstü 1.31 arkadaşlar. Gayet makul. Leicester City Burnley maçı arkadaşlar. En kritik maç burada aslında Leicester City maçı arkadaşlar. Neden diyecek olursanız çok istikrarsız bir Leicester City karşımızda olduğu için oran da 1.74 aslında riskli bir oran. Ben sadece oran arttırmak açısından bir seçtim. Bir seçeneğine yönlendim. Taraf bahisine yönlendim. Ama ben sizin yerinizde olsam eğer garantici kuponlarda kullanmak isteyen arkadaşlarım olursa 1-0 çifte şansa yönlenebilirler. Sadece oranı biraz düşüyor diye ben öyle yazmak istemedim. Riske girmek isteyen arkadaşlar bu şekilde değerlendirebilir. Bu üçlü kombinasyonum ilk kuponum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi ikinci kuponuma geçiyorum. Arkadaşlar burada da orta derecede bir riskli bir kupon var. Şu şekilde aktarayım ben size. Hepsi taraf bahisine yönlendim. Normalde biliyorsunuz taraf bahisinde kazanma oranı 33.33. Bizim alt üst seçeneklerine yönlenmemizin sebebi kazanma oranımızın yarı yarıya olmasından dolayıydı. Şimdi burada da Real Betis Valencia maçında arkadaşlar bir seçeneğe yönlendik. 1.69. Mallorca Sevilla maçı arkadaşlar 1.63. Valencia Barcelona maçı da arkadaşlar 2 dedik. Bu Riskli bir kupon. Normalde ben oynayacak olsam, yani bunu sizlerle değerlendirmemin sebebi de arkadaşlar değişik fikirlerinizin de oluşmasını sağlamak aslında. Ya ben burada oynayacak olsam arkadaşlar, hani garantici kuponlar için konuşuyorum. 0-2 çifte şans Barcelona, 0-2 çifte şans Sevilla, 1-0 çifte şans Real Betis derim. Buradaki husus şuna değinmek istiyorum arkadaşlar. Bu üçlü kombinasyon tamam şu anda yüksek ama 1-0 çifte şanslı, 2-0 çifte şanslı yaptığınız zaman oranlar çok düştüğü için sizi tatmin etmeyecek oranlar çıkabilir. Yalnız yakalama oranınızı yükseltiyor. Mislici kuponlar için değerlendirilebiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben olsam atıyorum 1000 lira atıyor olacak olsam bu şekilde davranırım diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi siz değerli takipçiler için 3. kuponum. Biraz daha garantici bir kupon. Yani değişik değişik kombinleri ben sizler için gösteriyorum. Arasından siz seçin arkadaşlar. Empoli Inter maçı birinci maçım 1.28 oranıyla Inter daha yakın görünüyorum arkadaşlar. Çok büyük bir sürpriz çıkmadığı sürece Inter alır diye düşünüyorum. Udinese Verona maçı arkadaşlar 1.34'lük oranıyla güzel bir oran. Bence en kötü beraberlik olacak diye düşünüyorum bu maçla ilgili. Juventus Sassuolo maçı da arkadaşlar bildiğiniz gibi Juventus'un çok atacağına inanmıyorum. Sassuolo'nun atacağına inanıyorum aslında. Çünkü Juventus bu yaklaşık 3 haftadır hep maçları 1-0, 1-1 gibi bitiyor. Sassuolo'nun da gol atma becerisinin yüksek olduğunu düşünerek 2.5 gol üstüne yöneldim. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu kuponumla da ilgili yorumum benim bu şekilde. Öbür kuponuma geçeyim arkadaşlar sizlerle takipçilerim için. Bayer Leverkusen Kayseri maçı arkadaşlar 2.5 gol üstü 1.23. Katlama kuponunda değerlendirilebilir arkadaşlar. Ona böyle maçı arkadaşlar 2 verdim. 1.52. Nice Marsilya maçında 1-0 çifte şans verdim. Oran 2 nokta, bir bakayım. Bir saniye. Arkadaşlar oran 2 nokta küsür. İşte bu şekilde oynanan bir maçta oranların çok düştüğünü görüyoruz arkadaşlar. Ama kuponları garantiye almak açısından da değerli diye düşünüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bu dörtlü kuponu siz değerli takipçilerim için bu şekilde yayınladım. İsterseniz bu kuponlar arasında Bu kuponları arkadaşlar içlerinden birer maç seçerek de oynayabilirsiniz. Ben sadece fikir olsun diye size ayrı ayrı 4 tane kupon seçtim arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Bu seçimlerin hepsini de ben yaptım ki arkadaşlar. Bir de bu yolda deneyelim diye düşünüyorum. Şimdiden bu kuponları oynayan tüm dostlarıma bol şans diliyorum. Her zaman olduğu gibi de tüm dostlara selam olsun diyorum. Umarım başarılı oluruz arkadaşlar.